Kadınlarda hangi durumlarda ilk çare olması gerekir, son çare olması yerine tüp bebeğin dedik ama o arada böyle konuşurken erkekleri unuttuk. Erkeklerde durum nedir?
Tabii erkeklerde de sperm sayısı çok önemli.
Evet.
Yani ciddi erkek faktörü dediğimiz sperm sayısının 5 milyonun altında olduğu veya normal sperm oranının çok düşük olduğu, ileri hareketli sperm sayısının çok düşük olduğu hasta gruplarında ki özellikle bunlar başka tedavilere çok yöneliyorlar. İşte sperm sayımızı arttıralım, normal yolla gebe kalalım gibi çok oyalanılıyor. Bu arada eşinin yaşı geçmiş oluyor. Bu hasta gruplarında da hiç oyalanmadan direkt tüp bebeğe geçilmesi gerekiyor bu erkek hasta gruplarında. Özellikle bunlar biraz bitkisel ürünleri vesaire çok fazla kullanma eğilimindeler. Onlardan ki zaman zaman zaten böyle sperm sayısı düşük olan erkeklerin de dalgalanma çok olur. Yani bir bakarsınız 5 milyon çıkar, bir bakarsınız 10 milyon çıkar, bir bakarsınız 1 milyon çıkar. O nedenle bu tesadüfi yükselmeler veya hakikaten bazı bitkilerin kullanımıyla olan yükselmelerden aslında ümit bağlar ve çok kıymetli olan vaktini geçirir ve bize geldikleri zaman da bakarsınız işte ya eşinde başka problem çıkmış, miyom çıkmış, kist çıkmış veya yaşı ilerlemiş, yumurtalık rezervi düşmüş.
Evet.
Bu hasta gruplarında da tabii beklemeden erkeklerde de başvurmalı.
Bitkisel çözümleri tabii belki yok saymak tamamen doğru olmasa gerek ama aktarlara baktığınızda da sanki yüzyılın keşfi yapılmışçasına hakikaten kısırlığa neredeyse hani çözüm bulduk denilecek formüllerden söz ediliyor. Herbal tıp, fitoterapi belki yok sayılamaz ama hani bu noktada da hocamızın bunların da bir geç kalma süreci olabildiğini ve bazı konularda bir takım yan etkilere neden olabildikleri konusundaki uyarısını yabana atmamak gerek.